Evet arkadaşlar, Elif Shop'a hoş geldiniz. Bugün Gıcır ve Bıcır diye bir konuğumuz var. Gıcır ve Bıcır çıkalım.
Merhaba, merhaba, merhaba Elif abla, merhaba.
Merhaba. <laughs> Banyo etmek ister misiniz?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben Gıcır. <laughs> Söylemişti Elif abla, duymadın herhalde Gıcır. Ben de Bıcır diyeyim o zaman.
Ay çok tatlısınız siz.
Merhaba abla, bayağıdır görüşmüyoruz.
Evet. Banyo yapmaya hazır mısınız?
Hayır, ben korkuyorum.
Tamam. İkiniz korkmayın. Sadece ilk önce şarkısını dinleyin.
Elif abla, sana bir şey söyleyeyim mi? Gel bakayım kulağına. Sakın banyo lafı yapma. Gıcır çok korkuyor. Duydum ben, duydum. Neden beni ispiyonluyorsun arkadaşım? Korktuğumu da nereden çıkarttın? Tamam ama biraz evet biraz korktuğum söylenebilir ama ben Elif abladan tabii ki de öğreneceğim.
Gıcır. Gıcır bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Korkacak bir şey yok. Bak ben de korkuyordum ama zamanla alıştım. Bir korkuyorum. Yine sonra ben de yavaş yavaş yine tekrardan alışıyorum.
Evet, alışacağız hepimiz. Evet, evet abla, sen şu Gıcır'a nasıl banyo yapılması gerektiğini öğret bakalım.
Tamam konuşma. Tamam konuşmayın. Kum taneleri yapıştı parmaklarıma. Basarak ne güzel. Dedim ki nasılsa de eğlenmek de hoş. İlk önce şarkıyı dinleyelim.
Harikasın.
Sonra okuyalım. Ne dersiniz çocuklar?
Olur, tabii ki de.
Pam. Köpük şampuan. Sarılar gibi. Hı hı. Mis kokuyor. Minnacık. Saçına sesini avucumda üflerim. Havaya uçuşta. 1, 2, 3. Adı bak bak bak. Adı şap şap şap. Köpük köpük kuvveti. Sabunla mi koparır? Kovaları sürür.
Aa, çok güzel, çok güzel abla.
Pam.
Abla çok güzel, çok sevdim.
Tamam.
Sana teşekkür edebilir miyim?
Tabii. İsterseniz teşekkür etmeyin.
Yanaklarını bir getir öpeyim. Ama ben de öpmek istiyorum abla. Bak Gıcır'ı öptürdüm, ben de öpmek istiyorum.
Al. Al.
Ay, seninle çok mutlu olduk. Artık bence Gıcır banyoyu çok seviyor.
Evet ama yalnız hani kitabı okuyacaktım ben size.
Kitabı okumadan önce Gıcır çok kirli abla. İstersen onu sonra banyo yaptır, olur mu?
Gıcır.
Yani Bıcır sen hiç susmuyorsun ya. Hep beni konuşturmak için uğraşıyorsun. Yani bir delerim, bir delerim.
Tamam çocuklar. Tamam çocuklar. Tamam çocuklar. Tartışmayın. Tartışmanın sırası değil. Bakın daha yeni başladım sizi. Tamam mı?
Ablacığım, bir şey konuşmak istiyorum ben. Yani gerçekten Bıcır'a söyleyeceklerim var.
Ne?
Ben buraya gelmeden önce onu uyarmıştım. Benim banyo yapmama zaten Elif abla güzel yapar demiştim ama cesaretimi sen arttırdın. Bundan sonra bu şarkıyla çok güzel banyolar yapacağım.
Tamam ama bir şey söyleyeceğim size de. Banyo korkun geçerse de zaten banyo yaptıracağım. Çünkü cidden çok pis kokuyorsun.
Ay evet işte özür dilerim. Bence de özür dile. Gıcır. Hadi o zaman banyo yapalım.
Tamam. Gıcırcığım.
Efendim abla?
Sen ikna oldun ya.
Evet ben ikna oldum ablacığım. Banyo bundan sonra neşeyle, zevkle yapacağım.
Tamam iyi de belki diğer arkadaşlarımız da banyodan korkuyordur.
Hı? Olabilir. Sen de öyle düşünüyor musun Bıcır? Evet arkadaşım, seni ikna ettik ama belki ekranda izleyenler de vardır.
Bir dakika sus bakayım. Bir dakika sus sus. Sen de korkuyor musun?
<laughs> Kim korkar ya banyodan? Banyo yapmak temizliktir. Ben sana sadece gıcırı geçirdim, ben korkmuyorum.
Ama kötü yanını söyleyeyim mi?
<laughs>
Kafandan su dökmek.
Hayır. Sen beni korkutamayacaksın. Bence sen cesareti Gıcır'a verdin zaten. Gıcır çok güzel banyo yapacak artık.
Göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz.
Evet. Elif abla, bize Ece ile olan hikayemizi de anlat da karşıda ekranlardaki çocuklar da daha cesaret alsın banyo için, olur mu?
Evet. Tamam. Da öpeyim.
Hadi bakalım.
Tamam, anlatıyorum. İlk önce bir varmış bir yokmuş diyebilir miyim? Sonuçta o da bir masal ya.
Olabilir abla, biz bekliyoruz.
Tamam. Bir varmış bir yokmuş. Ece diye bir kız varmış küçücük. Çok oyun oynamayı severmiş. O yüzden de arkadaşlarıyla oynamış, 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 çok vakit geçmiş.
Abla duymuyorum sesini, biraz bağırır mısın?
Neden?
Sesini alamıyorum, biraz yüksek sesle bağır.
Tamam. O zaman tekrar.
Fark etmez, nereden başlarsan.
Ya her neyse. İşte Ece'de, o Ece denen kız da annesi ona demiş ki Kızım bak eve gidince banyo edeceğiz, tamam mı, söz mü demiş. O da Ece de demiş ki evet anneciğim demiş, söz vermiş. Yapıştı parmaklarıma. Hasan koşmak ne güzel. Üzerim kirlense de eğlenmek ne hoş. Sonra annesi söz verince Ece'ye, bir dakika şöyle havayı kalkayım. Oldu. Sonra annesine söz verdiği için Ece, o da annesi onu bir güzelce üstünü çıkarmış, ayakkabını da düzce tezgaha koymuş, sonra da banyo ettirmiş. Ama Ece demiş ki anneciğim ne zaman şarkı gelecek? İşte tam zamanında. Şampuan, saçı pamuk gibi, mis kokuyor, milyonlarca baloncuk. Var, ağacında içeri havaya uçar. Tamam. Yaramaz olmayın bakayım. Şimdi 3. bölümünü anlatıyorum. Yani aynı şey gibi düşünme gibi. Her neyse söylemeyeyim.
Bölüm bölüm film gibi.
Evet doğru bildiğin. Daha bakayım yapacağım. Ay.
Dinliyoruz abla, sabırsızlıkla seni dinliyoruz.
Yine öpmedim daha.
Ben de, ben de, ben de, ben de.
Seni de öpecektim zaten.
Teşekkürler.
Hem de en burnundan öptüm.
Teşekkürler abla.
Tamam şimdi düzgün olun, ağır olun. Yani ağır derken dimdik durun.
Tamam.
Boynuz ağrımasın. Şimdi kızım istersen ördeğini de getireyim demiş. Ne dedin anneciğim demiş. Ördeğini getireyim kızım demiş. O da anneciğim o zaman şarkıyı da getirir misin demiş. Dur bak bak bak. Ne batur şap şap şap. Köpüşü şıpır şıpır. Bir dakika. Ben şarkıyı durdurmak istedim.
Çok güzel ama niye devam etmiyorsun? Bir daha çal, bir daha çal.
Ama aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Sizin çok seveceğiniz bir şey ama.
Öyle mi? Bekliyoruz sabırsızlıkla.
Ha, ben bunu böyle kapatayım. Masalını okumayacağım. Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Kum taneleri Yani şarkı durduğu zaman biz duracağız.
Hı.
Anladınız mı?
Aa, sen şey diyorsun, masalın sonunu bitirelim. Sonumuzda da o zaman durmaca şarkımızı çalsın duralım.
Ha. Evet.
Don.
Kumtaleri. Kumtaleri. Kumtaleri yapıştı. Kumtaleri. Şu parmaklarıma. Kumtaleri. Kumtaleri. İşte parmaklarıma. Basarak koşmak ne güzel. Üzerim kirlense de eğlenmek ne hoş. Şimdi birinci level. Şampuan. Köpük şampuan. Köpük şampuan. Köpük şampuan.
Abla, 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 artık
Şampuan. Ya.
arkadaşlara bu güzel oyunu başka gün yapalım mı?
Bir dakika. Ama ben konuşmak istiyordum.
Konuş hadi.
Ben söyleyeceğim şeyi söylüyorum. Arkadaşlar eğer banyodan korkanlar varsa hayır. Bence banyodan korkulmaz.
Ben bile korkmuyorum artık.
Tamam ama tüm arkadaşlarımızı yanımıza çağıralım, söylesinler onda. Siz de korkuyor musunuz?
Hayır.
Derim bakayım. Hepinizi tek tek öpeyim. Size kıskanmayın bakayım. <laughs>
Hadi o zaman Elif abla. Çok güzel.
Videoyu kapatalım. Ama ilk önce tamam ama şarkı ya.
Hoşça kal yapalım mı? Evet.
Kumtale. Şaka yaptım. Kumtale dedi. Tıp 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 tıp. Na. Havasala. Ta. Üzerim kirlense de eğlenmek mi?
Bye bye.
Haş.